üç, iki, bir. Selamünaleyküm canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Eğer beni soruyorsanız çok şükür elhamdülillah ben de iyiyim. Zaten videonun başlığından içeriğimle ilgili zaten fikriniz var. Bildiğiniz üzere daha önce P E T G filament ve A B S filament ile ilgili bir video hazırlamıştım. İzlemeyenler varsa onlar da hemen yukarıdaki kartlardan bakabilirler. Şimdi o videolardan sonra T P U filamentle A S A filamentle ilgili de bir video çekmemle ilgili bir iki yorum geldi. Bunun gibi alternatif filament çeşitleriyle ilgili imkanım olduğu sürece kılavuz videosu çekmeye çalışacağım. Şimdi bunun için ne yaptım? Yanımda ne var? Porima'nın filamenti var gördüğünüz üzere. Şimdi bu filamentleri bana Porima gönderdi. Elbette bundan önce Porima ile iletişime geçtim. Bunu kimseden saklamaya gerek yok. Dedim ki Deneyim Vakti adında bir kanalım var. İçerik üretiyorum. Bunun için sizinle görüşebilir miyim? Bu kadar. Sağ olsun firmadan Yiğit Bey direkt hemen ertesi gün telefonla ulaştı bana. Özetle dedim ki bana T P U filamentle A S A filament gönderebilir misiniz? Bunun için video hazırlayacağım. Eksik olmasınlar. Bunlar da talebimi gerçekten ikiletmeden güzel bir ilgiyle yanıt verdiler. Yiğit Bey aslında bu tarz içeriklerin Türkçe kaynak olması açısından şirketin ne kadar destek verdiğini de kendim görmüş oldum. Zaten birkaç aydır beni takip edenler benim bambucu ve porimacı olduğumu bilirler. Aktif bir buçuk yıldır kullanmaktayım. Ama T P U filamentleri yokmuş. on yerine iki tane daha farklı filament gönderdiler. Onları da diğer videoda paylaşacağım detaylarını. Şimdi bugünkü konumuz A S A filament dostlar. Şöyle filamenti çıkartıyorum. A S A filamentle ilgili gerçekten benim hiçbir deneyimim olmadı. Daha henüz kullanmadım. Aslında daha önce hazırladığım A B S videosunda baskı aldığım bir tane model uçak vardı. Bu model uçak için benim A B S değil de A S A filament kullanmam daha doğru olacaktı. Ama olmadığı için A B S ile devam etmiştik o videoda. Şimdi o modelin yarısı kaldıydı. O yarı kalan parçalarını da A S A filamentle tamamlayıp bir yandan da A S A filamentin ayarlarını, özelliğini vesaire bunları anlatacağım. A S A filament bildiğiniz üzere A B S'den farkı daha çok dış alanda kullanıma uygun bir filament. A B S'ye göre U V ışınlarına daha dayanıklı. Yani nedir bu? Güneş ışınlarına karşı. Şimdi benim kullandığım uçak modeli dış alanda aktif bir şekilde kullanılacağı için doğrusu A S A filament daha doğru olacaktı. O yüzden parçanın bir kısmını bununla devam edeceğiz. Bunun dışında otomotiv parçalarında olsun, bahçedeki aksesuarlar bir takım, yani dış alanda ne basabiliyorsanız onlar da A S A filamenti kullanabilirsiniz. Suya dayanıklı olması, güneş ışınlarına dayanıklı olması uzun kullanım ömrü sunuyor. Sağlamlık olarak A B S ile zaten aynı, hatta bir tık daha iyi diyebiliriz. Özellikle esneklik konusunda tam benim ihtiyacım olan bir filament türü. Çünkü uçak havadayken sürekli düşecek. Bu yüzden A B S biraz daha hızlı kırılabilir. Bu da kırılacak mutlaka. Çok ince bir duvar kullanıyoruz model parçalarında. O yüzden iki düşmeyle kırılmaz da dört düşmeyle kırılır. Şimdi A S A filamenti dediğim gibi bilmiyorum. A B S ile aşağı yukarı ayarları aynı. Bir sadece nozul sıcaklığı biraz daha yüksek.
iki yüz seksen dereceye kadar çıkabiliyoruz onda. Tabla sıcaklığı da doksan ile yüz yirmi. Şimdi biz Bambu P bir S kullandığımız için bizim kullanacağımız maksimum yüz derece. Bunda da izleyeceğim yol yine A B S filamentindeki gibi olacak. Ama yine sizlere bir filament aldığım zaman eğer onunla ilgili bir fikrim yoksa izlediğim yolları sizlere tek tek göstereceğim. Şimdi kutu açılışını yapıyoruz bir yandan. Filamentimizi çıkartıyoruz. Zaten vakum olayı olması gerektiği gibi. Kutunun üzerinde bazı bilgiler var. Bunları biliyoruz. Bunlara ekstra tabla sıcaklığını da eklemişler. Ben bayağıdır takip etmiyorum, yani bakmıyordum. Bir de tolerans ayarını da söylemişler sıfır nokta sıfır iki. Bu tarz bilgilerin olması güzel. Toleransla ilgili bir test videosu çekmiştim. Onu da eklerim hemen yukarıya. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle filamenti kenara alıyorum. Şimdi dostlar devam edeceğim projenin parçaların bir kısmı burada. Bu tam tamamlanmış hali değil. Yoğunluktan başka videolar vesaire derken buna ara vermiştim. Dediğim gibi kalan kısmını A S A ile devam edip bu projeyi tamamlayacağım. Bunları tamamen A B S filamentle basmıştık. Onun dışında A S A ile ilgili şimdi sponsorlu mu oluyor artık bu bilmiyorum. Filamenti bana Porima gönderdi rica etmem üzerine. Ama öyle ticari bir şey yok. Yani bizim ürünümüzü kullan, işte insanları yönlendir vesaire. Öyle bir durum yok. Ama Allah'ın bildiğinde kullan da saklamaya gerek yok. Ben istedim, ücretsiz bir şekilde kırmadan direkt gönderdiler. O yüzden tekrardan başta Porima'ya ve Yiğit Bey'e ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum. Şunu da ekleyeyim. Biliyorsunuz filament konusunda ben her zaman markadan ziyade ilk önceliğiniz fiyat performansı olsun. Ha şunu da söylüyorum. Eğer arada çok böyle on lira yirmi lira fiyat oynuyorsa direkt Porima alın diye geçiyorum. Ve daha önceki videolarımda söylemiştim. Genelde kampanyaları takip ediyorum. O kampanyaları denk geldiği zaman sipariş veriyorum. Bunu da genelde Porima üzerinden yaptığımı birçoğunuz biliyorsunuz. Bunu bildiğiniz için yanlış hatırlamıyorsam yedi Mayıs olması gerekiyor. Instagram'dan takipçilerimden bir tanesi abi Porima kampanya yapmış diye mesaj attı. Girdim baktım. Belli bir tarihler arasında uzun bir kampanyaları var. Sepette indirim. Oradan girdiğiniz zaman sepette indirim oluşturuyor. Yine buna bakın. Eğer mantıklı geliyorsa mutlaka değerlendirin. Hatta o gün yine duruma şahit olanlar var. Daha sabahına sipariş veren bir takipçim isyan ediyordu. Ben sipariş verdim, kampanyayı daha sonra başlattılar diye. Gitmiş onu da Porima desteğe yazmış. Kampanyadan ben yararlanamadım diye. Valla Porima da gitmiş ona helalinden bir tane indirim kuponu tanımlamış. Durumlar da böyle. Şimdi umut ediyorum ki bunun ben S T L dosyasını indirmemiştim. Yani direkt Bambu Studio'ya aktardıydım ve kayıt etmediydim. İnşallah tasarımcının profilinde yani bu S T L dosyası hala duruyordur. O yüzden şimdi ben bir hemen bir S T L dosyasını kontrol edeceğim. Daha sonradan yeni bir filament aldığım zaman izlediğim süreçleri de sizlere göstereceğim. Tabii bunların baskısını da alırken de arada videoları da çekip sizlere de gösteririm. Ve finalde de A S A filamentle ilgili aşağı yukarı baskı ayarlarını görmüş olursunuz. Ve baskı sonrasında da kendi fikirlerimi de söyleyerek videoyu tamamlayabiliriz. Diğer videolarda ise Silk P L A ile ilgili video gelecek ve P E T G'nin yeni versiyonu olan H T yani yüksek sıcaklığa dayanıklı yeni P E T G filamentinde denemiş olacağız. Onunla ilgili de yine gördüğüm kadarıyla çok video yok. O yüzden o videoları da kaçırmamak için yeni izleyenler için hemen aşağıdan kanala abone oluyoruz. Ve abone olup beğenen, yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim detaylara. Şimdi dostlar ilk önce filamentin değişimini yapacağız. A S A filamenti takacağız. Ben şimdi S D L dosyaları kontrol ettim. Hepsini buldum. Ortalama altmış iki parça var yanlış hatırlamıyorsam. Biz yaklaşık on yedi tanesini bastık. Şimdi elimizde basılmayan parçalar var. Ben şimdi bunların S D L dosyalarını indirip tek tek kodlarını yazdım. Her bastığımızın üzerine etiketini vurup devam edeceğiz. Şunları kenara alıyorum. Şimdi bir yandan filamenti değiştirirken şöyle feeding kısmına geleyim. Unload deyip filamenti çıkartıyoruz. Okey, filamenti çekebilirsiniz diyor. Çekelim. Dostlar filamenti çekerken, yani değiştireceğiniz zaman eğer filament daha duruyorsa makarondan geri kaçmaması için sıkı tutmanız lazım. Şimdi az olduğu için ben ona dikkat etmedim ama direkt havlu diye çekmeyin geri. Şimdi load deyip filamenti yükleyeceğiz. Yeni filamenti de takalım. Evet, filamenti takarken bir yandan makarondan tutuyorum ki direkt salmasın kendisini. Tamam, yeni filamenti takın diyor. Devam ediyoruz. Filamenti aldı. Şu an bakayım, çekiyor. Tamam. Şimdi filamenti aldıktan sonra okey diyelim. Filamenti akıtsın. İçindeki eski filamenti temizlesin. Şimdi bunları kaldıracağız. Şimdi filament değişimini yaptık. A S A filamenti taktık. Şimdi benim burada yapmamız gereken ne? Öncelikle üst kapağı kaldıracağız. Havalandırmayı çıkartacağız. Kapağı komple takacağız. Biliyorsunuz kabin sıcaklığı tam olması lazım. Burada kabin sıcaklığı diye bir muhabbet var. Yani daha doğrusu yorumlarda gördüm. Aslında böyle bir muhabbet yok. Gerekli şartları sağladığınız zaman o kabin sıcaklığı sağlanmış oluyor. Ha, bu da kaç derece derseniz yani ortalama elli altmış derece olması gerekiyor. Hatta derece ölçer vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ona da koyar bir bakarız. Şimdi bunu çıkartıp camımızı direkt takıyoruz. Herhangi bir hava akışı olmasın. Tamamen kapansın. Bunu da S D L dosyasını açıklamaya eklerim. Kullanmak isteyenler modeli indirebilir. Şimdi filamenti taktık. Camımızı yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken herhangi bir sorun yok ama ben her zaman özellikle A B S A S A basacaksak buna dikkat etmemiz lazım. Tablayı çıkartacağım şimdi. Güzel bir temizliğini yapacağım. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Kettle'da sıcak su kaynatıp bir durulama yapacağım. Daha sonra sünger yardımıyla ufak bir deterjan döküp güzel bir köpürtme Sonra önünü arkasını son kez yine sıcak suyla durulamasını gerçekleştireceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken, tabloya kesinlikle şu yüzeylere çıplak elle dokunmuyoruz. Bunu yapmadığınız sürece temizliğini de yaparsanız tabloya yapışma problemini ortadan kaldırırsınız. Ya gerçekten görüyorum, içim acıyor. Şu tarz piriller var biliyorsunuz. Tablo böyle bembeyaz olmuş. Hala baskı alınmaya çalışıyor. Üzerine hala sürülüyor ve yeni şeyler çıkmış. İşte sıvı damlatıyorsunuz, süngerle siliyorsunuz. Veya işte zamanda aldığım ama hiç kullanmadığım Porima'nın spreyi, bu tarz yapıştırıcı spreyler de gerçekten bunların hiçbirine ihtiyaç yok. Eğer bu işlemi yaparsanız çıplak elle de dokunmadığınız sürece yüzeye tabloya yapışma problemini yaşamayacaksınız. Yine de şöyle parçadan örnek vereyim. Şimdi benim basacağım biraz sonraki parçaların hepsi duvarları çok ince, içleri boş ve boyutları da dikey yukarı doğru olacak. Haliyle bunun tabloya tutunma ihtimali diğer modellere göre zor olacak. Burada da en fazla şunu yapacağım. Etek kullanacağım. Yani bunları kullanmayacağım ama eteği kullanacağım. Yani bunları inat edip kullanmamaya gayret ediyorum ki bugüne kadar da ihtiyacım olmadı. Ya en kötü etek kullanırım ama şu tabloya yapıştırıcıymış bilmem neymiş kesinlikle sürmeyeceğim. Bu konuda da yıl olmuş iki bin yirmi beş. Yani şu ürünlerin hala kullanılıyor olması işler acısı. Şimdi büyük konuştum ya, mutlaka başıma gelir. Şimdi ben hemen gidip bir şunun yıkamasını yapıyorum, sonra geliyorum. Şimdi dostlar normalde buraya göstermeyecektim ama hadi dedim buraya da göstereyim. Şimdi tabloyu aldık, kettle'da suyumuzu ısıttık. Süngerimiz burada. Şöyle hemen ilk baş köşeden tutup, tabi sıcak su dökeceğimiz için lavabonun borusu erimemesi adına şuradan hafif su açacağım. Ses için özür diliyorum. Belki hızlandırılmış yapabilirim buraya. Şöyle sıcak suyla durulayacağız ilk önce. Eliniz yanmasın. Köşeden tutun yeter. Şöyle deterjanımızı döktük. Şimdi geri kalanı yine sıcak suyla duruluyoruz. Bismillah.
Evet dostlar, işlem bu kadar. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Koyduktan sonra böyle beş dakika falan dursun. Zaten suyu iyice şey yapacaktır. Sonra gerekirse peçeteyle şöyle kurulayıp yazıcımıza takabiliriz. Bu da bu şekildeydi. Devam edelim. Şimdi dediğim gibi beş dakika durunca kurudu arkadaşlar. Hemen tablamızı alıyoruz. Bakın kenardan tutuyorum sadece. Şöyle alıp işlemimiz tamamlanmış oluyor. Tabla kısmı da bu şekildeydi. Buna da dikkat edersek herhangi bir problem yaşamamış olacağız. Şimdi gelin hep birlikte A S A filamentin ayarlarını yapalım ve baskıyı başlatalım. Şimdi dostlar, dilimleme programımıza geldik. Şimdi buradan A S A filamentimizin profilini oluşturacağız. Hemen geliyoruz, filament seçeneklerinden generic A S A'yı seçiyoruz. Buradan kenarından düzenle diyelim. Şimdi bizim burada yapmamız gereken, hemen şunu bir ayarlayayım. Yapmamız gereken, aşağı geliyoruz nozul sıcaklığımıza. Şimdi burada yapmamız gereken, şöyle hemen internet tarayıcısını açalım. Porima'nın sayfasına giriyoruz. Filamentler kısmına geldik. A S A filamentimizi bulduk. Aşağı ayarlara geldik. Şimdi burada nozul sıcaklığı iki yüz elli iki yüz seksen arası diyor. Bunu not aldık. Tabla sıcaklığı doksan yüz yirmi arası. Biz maksimum yüz kullanabiliyoruz. sıfır dört nozul kullanılabiliyormuş. Onun dışında soğutma sıfır ile otuz arası diyor. Benim gördüğüm izlenimlerle maksimum burada yüzde on kullanacağız. Duruma göre bu ayarları değiştirebiliriz. Onun dışında kapalı yazıcılar için uygun. Ortam sıcaklığı elli derece diyor. Bu zaten otomatik oluşacaktır. Hatta üstüne de çıkabilir. Yani sıcaklık konusunda bir sıkıntımız yok. Şimdi hemen ayarlarımıza geri geliyoruz. Burada iki yüz elli ile iki yüz seksen arası ayarladık. Şimdi tabla sıcaklıklarımız yüz derecede stabil zaten. Şimdi burada nozul sıcaklığımızı nasıl yapacağız? Şimdi ben normalde A S A'da iki yüz yetmiş beş başlangıç kullanıyordum. iki yüz seksen ise diğer katmanlarda kullanıyordum. Burada yine aynı yolu izleyeceğim. iki yüz yetmiş beş ile başlamasını istiyorum. Sonra iki yüz seksen ile devam etsin. Bu ilk alacağım baskıdan sonra bu ayarları değiştirebilirim arkadaşlar. Yani burada beş derece on derece aşağı yukarı oynayabilirsiniz. Şimdi bu maksimum hacimsel hız, bunu on ile on iki arası kullanılabilir ama on iki olarak default kalsın. Şimdi soğutma kısmına geliyoruz. Buraya sıfır yapalım. Buraya normalde otuzdu ama biz on yapacağız. Ondan sonra ayarlar kısmı, bunları ellemiyoruz. Şöyle geldik, son kez kontrol edelim. Herhangi bir problem yok. Şimdi burada bu profili direkt Porima A S A A S A test bir olarak ben kaydediyorum. Eğer olur da baskıda bir problem yaşarsam dediğim gibi rakamlarla oynayacağım ama büyük ihtimal yaşamayacağız. Ona göre yine burayı düzenleyebiliriz. Şimdi bununla birlikte bu iç duvar dış duvar muhabbetlerine de gelirsek, şimdi burada en önemli olan bizim başlangıç katman genişliğimiz. Bu kırk iki kırk beş de olabilir ama sıfır elli kullanmamız idealdir. İlk katmanın kuvvetli olmasını istiyoruz. Şimdi ben ilk baskıda direkt etek atmayacağım kenarlarına. Duruma göre eğer kalkma vesaire olursa atabilirim. Onun dışında hız kısmına geliyoruz. Şimdi hız kısmında bizi ilgilendiren durum şurası. Dış duvar. Ben A B S'de yanlış hatırlamıyorsam izleyenler vardır. iki yüz elliye kadar bunu çıkarttıydım ve çok güzel düzgün yüzeyli bir baskı aldıydık. Bu yüz yüz elli olarak da kullanılabilir ama ben şimdi filamenti hiç kullanmadığım için, bilmediğim için, e, ne olur ne olmaz bunu yüz elli ile bir deneyeceğim. Baktım bir sorun yok. Bunu iki yüz iki yüz elliye kadar çıkartabilirim. Çünkü çok fazla baskı alacağım için bu benim süremi yavaşlatacaktır. Ama doğru bir baskı almak için özellikle dış duvar kısmını olabildiğince düşük kullanmamız gerekir. Bunun dışında yine diğer ayarlarım benim default olarak kalıyor. Dayanıklılık, bunlar zaten benim şu anki basacağım modellere göre ayarlıdır. Bunların bir filament türüyle şu an çok alakası yok. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bir önemli konu daha şu arkadaşlar. Şimdi baskıyı başlatmadan önce yazıcı kısmına geliyoruz. Bizim burada yapmamız gereken tabla sıcaklığımızı yüz dereceye çıkartıyoruz manuel bir şekilde ve baskı öncesi bu sıcaklıkla birlikte kabin içi sıcaklığı iki üç dakika bekleyip bunu sağlamış olacağız. beş dakikaya kadar bekleyebilirsiniz. iki üç dakika ben bekledikten sonra baskıyı o şekilde başlatıyorum dostlar. Bu sayede o ortamdaki sıcaklığı iyice sağlayıp özellikle ilk katman kısmını iyice garantiye almış oluyorum. Bu da bu şekilde aklınıza not olsun. Öncesinden tabla sıcaklığımızı maksimum seviyeye getiriyoruz. iki üç dakika iyice ısıttıktan sonra hazırlık kısmına gelip baskımızı dilimleyip doğrudan baskımızı başlatacağız arkadaşlar. Sizler şimdi bu konuyu büyük ihtimal tek tek izlemeyeceksiniz. Çok fazla parça baskısı yapılacak. O yüzden büyük ihtimal sizin bitmiş haliyle videoya devam edeceğiz. Şimdi ben baskı işlerini halledelim. Sonra görüşelim.
Şimdi dostlar ilk baskı bitti. Görünüşte herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle yapıyoruz. Baskı bittiği zaman şöyle kapağını çok hafif açıyoruz. Bir beş dakika bekledikten sonra ondan sonra alacağız. Hemen açıp da ani sıcaklık değişiminden dolayı çatlama vesaire yapmasını istemiyorum. Bakalım nasıl oldu göreceğiz. Evet dostlar, şimdi bitti, aldım modelleri. Yüzeyi oldukça düzgün, pürüzsüz, hatasız ve en dikkat ettiğim şu köşelerden çekme yaptı mı, yani kalkma yaptı mı? Çünkü etek kullanmadık, yapıştırıcı kullanmıyoruz ve gayet güzel. Şimdi eğer kalkma yapmazsa eteksiz baskıya devam edeceğiz. Bu üç parça bu şekildeydi. Şimdi diğerleriyle devam edeceğim. Evet, basımlar devam ediyor. Buna mecbur etek attım çünkü alt kısmı çok inceydi. İnceden yukarıya doğru spiral bir yapısı var. O yüzden mecbur etek attık. Zaten etek de çok tutmamış. Şu kalite falan inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Şu elle dokunduğun zaman elin nemliliği zaten direkt geliyor da ama yüzey çok iyi. Benim merak ettiğim şey A B S ile A S A ile iki tane aynı model basacağım. Aynı parça basıp gramajlarını ölçeceğim. Bakalım hangisi daha avantajlı. Çünkü burada A B S biraz daha hafif bir malzeme yapısına sahip ama A S A'da sanki daha hafif gibi geldi. Burada bakacağız, göreceğiz bakalım. Evet, devam ediyoruz şimdi baskılara. Evet dostlar, şimdi videonun sonuna geldik. Araya bayağı zaman girdi. Bunun başlıca nedeni basmış olduğum modelin eksik parçalarından dolayı. Şimdi modeli tasarlayan kişinin tasarımları bozuktu. O bozuk tasarımları birazcık daha revize eden başka bir tasarımcı vardı. Onun modellerini kullandım ama yüzde yüz o da doğru değildi. Bazı parçalarda problem yaşadık. Şimdi eksik birkaç parçam var. Onu da bir arkadaşım var. Ona gönderdim. Ölçülerini attım. O da bu hafta sonu onu ayarladıktan sonra eksik parçalarını da tamamlayacağım. Yani bir iki parçam falan kaldı. Dediğim gibi altmış yedi parça falan olması lazım. Onları da tamamlayıp hızlı bir şekilde toparlayıp bunu direkt Ankara'daki dayıma göndereceğim. Kısmen de onun için yaptıydım. O çünkü ilgileniyor bu tarz konularla. Şimdi A S A filament'e gelirsek şayet. Biliyorsunuz şu parçaları A B S ile basmıştık ve kıyaslama yapmak için de aynı parçadan yine bir tane daha bastım. Bu elimde gördüğünüz A B S ile basılmış. Bu da A S A ile bastığım aynı parça. Şimdi yüzey kaliteleri zaten A B S'de güzel sonuçlar almıştık ama diğer parçaları da bastıktan sonra yani sanki A S A birazcık daha böyle gözüme hoş geldi. Hissiyat olarak söylüyorum. Baktığın zaman aslında aynı. Şimdi gramaj olarak onu merak etmiştim ben. Biliyorsunuz P L A ile A B S arasında bayağı bir fark oluyordu gramaj olarak. Hemen A B S parçamızı koyuyorum. on üç gramlık bir ağırlığımız var. Hemen A S A'ya da koyuyorum. on iki, on üç. Evet, aynı. Ağırlık olarak bir fark yokmuş ama onun dışında dediğim gibi dış ortam için, özellikle yağmur ve güneş ışığı için A S A filament bizim işimize çok yarayacak. Baskı ayarlarını video içerisinde gördünüz. Bununla birlikte baskı esnasında herhangi bir problem yaşamadım. Çok rahat takır takır aynı ayarlarla devam ettim. Söylediğim gibi eğer bir problem olsaydı derecelerinde ufak bir oynama yapacaktım, o kadar. Genel olarak bir filament tercihi yaparsanız markada olsun veya farklı bir filament türünde O kapsamlı bir sürü kalibrasyonları yapmanıza gerek yok. Eğer yazıcınızın ayarları doğru ise sizin o filament için yapmanız gereken genel ayar sıcaklık ayarları. Daha sonradan eğer baskıdan verim alamazsanız şayet o zaman diğer ayarlarınızı değiştirebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Baktım daha önceki A B S profilimle hemen hemen aynı mevcut ayarlar. Ama bundan sonra bu tarz bir baskı almam gerekirse A B S yerine A S A tercih etmeyi düşünüyorum. Çünkü buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi güneş ışığı. İlgili parça güneşe maruz kaldığında A B S'den daha dayanıklı olması. Bunun dışında tekrardan Porima'ya teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda dediğim gibi yeni P E T G filamentte Silk P L A'yı paylaşacağım. Onunla ilgili de bir iki projem var. Eğer sorularınız varsa yine bildiğiniz üzere hemen aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ve bu konuda da beni bilen biliyor. Ve yeri geldiğinde takdir ediyorsunuz. Hemen ekrana bir tane veriyorum. Daha iki üç saat önceki gelen yorum. Yani buradaki amacım benim olabildiğince insanlara yararlı içerikler paylaşmak ve insanların sorularına da yardımcı olmak. Bununla ilgili de geçen şöyle bir olaya şahit oldum. Birinin bir videosunu izliyorum. Altına yorum gelmiş. Demiş ki işte şu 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 şekilde baskı alırken ipliklenme oluyor. Bunu nasıl düzeltebilirim diye doğal olarak sormuş, yardım istemiş. Altına gelen kanal sahibinin yorumu şu şekilde. Çok problem değil, çakmakla yakarak yok edebilirsin. Şimdi böyle bir yorum bana gelse ki geliyor, birçoğunuz şahitsiniz. Böyle üç paragraflık, dört paragraflık detaylı açıklama yapıyorum. Hatta yetmiyor. bir iki gün sonra tekrar yazıp acaba sorunu çözdüm mü çözmedim diye de soruyorum, takip ediyorum. Böyle bir hastalık benimki de. O yüzden bundan dolayı o güzel yorumlarınızı bana iletenlere hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim bir önemli konuya daha. Şimdi dostlar, videonun kapanışına geçmeden önce size duyurmam gereken bir konu var. Biliyorsunuz Instagram üzerinden artık yazmamanızı istemiştim. Çünkü oradan iletişim sağlamak telefon üzerinden çok zor oluyor. Bazen resim atmanız gerekiyor vesaire. Bundan dolayı bir Telegram grubu kurmuştuk. Oradaki ilginiz için de teşekkür ederim. Ama burada da şöyle bir problem var. X bir kişisi bir problemi yazıyor, yardım alıyor. Bir iki gün sonra farklı bir kişi yine aynı konudan bahsedebiliyor. Yani geçmişte yazılanlar, çözülen problemleri yeni gelen kişinin göremeyeceği için, yani tek tek kontrol etmesi mesajları imkansız. O yüzden burada da sağlıklı bir iletişim kuramıyorduk. Bu yüzden yine bu kardeşiniz gerek maliyet gerek zamanın altına girerek ortalama bir haftadır forum sitesiyle uğraşıyordum. Şimdi açıklama kısmına da ekleyeceğim, ekranda gelecek. Kanalın ismi olan deneyim vakti nokta com'a girerek artık üç D yazıcılarla ilgili iletişimimizi buradan sağlayacağız. Burası şu şekilde, hemen ekrana da gelsin. Burada dostlar gördüğünüz üzere hepimizin için farklı farklı kategoriler oluşturdum. Burada ilgili kategorilerde ilgili başlıkları kullanarak etkileşimimizi daha sağlıklı bir şekilde yapacağız ve aynı zamanda burası yeni gelen kullanıcıları ve aktif kullanıcıların kaynak bulabileceği bir yer olacak. Bunun olması için hepimizin katılım göstermesi gerekiyor. Gerek bilgilerini paylaşması lazım. Aynı zamanda hemen şuradan gösteriyorum. Misal Genel sorunlar, çözümler. Burada yaşadığınız problemi ilgili kategoriye giriş yaparak konu açıyorsunuz. Örnek baskı ile ilgili probleminiz var. Buraya girip konu aç dediğiniz zaman probleminizi yazabiliyorsunuz. Ve gerek ben gerek diğer kullanıcılar olsun buradan ilgili konunuza yardım verecek. İlgili konunuza cevap vererek o problemi çözmeye çalışacağız. Daha sonradan bu içerik internet ortamında kalıcı olacağı için diğer kullanıcıların da aynı problemi yaşadığında çözümünü rahatlıkla bulmuş olacak. O yüzden bu döngüyü sürekli tekrarlamak yerine yeni konulara, yeni problemlere, yeni bilgilere daha hızlı adapte olacağız. Bunun için kayıt oluyorsunuz. Normal bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Forum kullanıcısı. Bu hesabı oluşturduktan sonra burada yazıcınızla ilgili bilgileri de mutlaka dolduruyorsunuz. Kayıt olduktan sonra normal kullanıcı kayıtlı olarak geçiyor. Onun dışında profilinize girip orada S M S doğrulama var. S M S doğrulamayı yaptıktan sonra profilinize doğrulanmış rozet alıyorsunuz. O şekilde profiliniz forumda tam kullanıma yetkili olmuş oluyor. Son olarak da benim katıl üyesi olanlar için burada da duyurusunu ekledim. Eğer YouTube'a katıl üyesiyseniz bana özelden ulaşıp kullanıcı adınızı iletmeniz yeterli. Forum içerisinde özel bir rütbe tanımlıyoruz. Ekstra avantajları oluyor. Bu, bu şu şekilde. Sakın bunu ticari olarak düşünmeyin. Buradaki benim en dikkat ettiğim, en hassas olduğum konu şu. Destek verenle veremeyenler arasında bilgi akışı anlamında, yani bilgiye sahip olma açısından herhangi bir farkları yok. Buradaki ayrıcalık fark tamamen böyle süslü püslü görseller. Yani bir nebze benim onlara sunmuş olduğum ufak bir hediye diyeyim. Biliyorsunuz ben hiçbir içeriğimi gizli olarak yayınlamıyorum. Yani katıl üyelerine yayınlamıyorum. Dileğim tüm içerikleri, tüm bilgileri herkesin erişmesi. Ama sağ olsun destek verenler oluyor. Onlara da teşekkür ediyorum. O yüzden onlar için bu duyuru da yapmış olayım. Mutlaka katılım sağlayalım. Gün içerisinde takip edelim. Çözdüğünüz problemler varsa ilgili kategoride mesela tecrübelerden öğrenelim bölümü var, deneyiminiz. Burada yaşadığınız bir olayı çözdüğünüz zaman gelip burada paylaşın diğer insanlarla. Onlar da bu durumlardan faydalansın. O yüzden genel bu deneyim vakti, yani üç D yazıcı topluluğunu zaman içerisinde içeriği doldurarak büyük bir Türkçe arşiv oluşturacağız arkadaşlar kaynak anlamında. Ve ben de mevcut bildiklerimi yazılı olarak da burada paylaşmaya devam edeceğim. Hem video olarak YouTube'da hem yazılı olarak da burada gerek yabancı forumlarda veya portallarda paylaşılan bilgileri de Türkçe olarak aynı zamanda sizlere de aktarıyor olacağım. Bununla ilgili de önerileriniz varsa mutlaka bana iletin. Burası hepimizin platformu. O yüzden şimdiden herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve kapanışımızı yapmadan önce gerek yorumlarınızla, beğenilerinizle, etkileşimlerinizle desteğinizi esirgemiyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni izleyenler için de yeni videoları takip etmek için aşağıdan kanala abone olarak sizler de desteğinizi verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.